Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, hepinize selamlar. Yine arazide videolarımıza devam ediyoruz. Bugün yapmış olduğumuz çalışmalarda yine bir arama tarama işlemleri yapıyoruz ve bugün yeni modelimiz olan Via Gold A9 alan tarama ve derin arama 3 başlıklı olan cihazımızla tarama yapıyoruz. YouTube kanallarımıza veya azizdedektör.com sayfalarından tüm videolarımızı izleyiniz, beğenip paylaşım yaparsanız bize de faydalı ve yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi bir önceki cihazımızla bu bölgede tarama yaptık. Sadece sinyal aldığımız, metal olarak sinyal aldığımız yer, daha doğrusu Lorenz modeliyle tarama yapmıştık. Şu kısımda tarama yaptık, bir sinyal aldık. Çerçeve büyük başlıkla. Tabii arkadaşlar bunları uygulamaları yaparken sizlere hem kendi Ar-Ge'mizde ürettiğimiz cihazların tanıtımlarını, özelliklerini anlatıyoruz. Hem de arazide cihazların kullanım yöntemleri, neye dikkat etmeniz lazım? Hangi cihazlar ne işe yarar onları anlatıyoruz size. Lorenz'in 35'lik başlığı da var ayrıyetten. Gel geliyoruz. Az geriye git kendine doğru bak. Gel o tarafa doğru gel. Kaç bar çıkıyor? 4 bar. 4 <clears throat> bar. Nerede tam bir dakika. Tam burada. Şuraya koyalım. Buraya diğer başlıklara da bakacağız. Bir de şuna dikkat edin. Bir sinyal aldığınız zaman, şimdi bu büyük başlık olduğu için belki ola ki burada hani küçük bir parça vardır. Böyle kazma kürekle hemen dağılmayın. Zaten normalde tabii resmi izin alarak işlem yapmanızı biz tavsiye ediyoruz. Şimdi Via Gold'un 3641'lik 7 kilohertzlik başlığıyla yapacağız. Alan tarama özelliği de var. 20 metre ile 100 metre arasında alan tarama ön tespit için kullanıyorsunuz. Şimdi burada cihazımızın hem kısa bir ayarını hem de burada aldığımız sinyali bir test edelim. Değerli mi değersiz mi diye ona bakalım. Şu yanda açma yeri var. Burada açarken önce tanıtım yapmadıysanız eksi tuşuna basılıyken bobini tanıtıyorsunuz. Ekrana 7KZ gelecek altta. Via Gold yazısının alt kısmında geldiği zaman parmağınızı çekiyorsunuz. Direkt zemin ayarı gelir. Şöyle bakın. Çekiyor musunuz? Sağa sola salladığınızda ayar tamamdır. Bu şekilde. Cihazda yani özellikle bizim üretmiş olduğumuz, Ar-Ge tasarımlarını yapıp üretmiş olduğumuz serilerde toprak ayarı zemini son sistemlerde A6 Plus ve Via Gold'larda bu şekildedir.
Çok pratik ve kolaydır. Cihazda da en öncelikli olan birinci kural da budur. İkinci derinliktir, üçüncüsü ayrımdır. Bunlara özellikle dikkat edin. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra point özelliğine basıp taramaya geçiyorsunuz. Aradığınız cihaz bu şekilde çok stabil, parazit yapmadan düzgün kullanabileceğiniz bir cihaz olması lazım. Bobini böyle kaldırmadan, bakın bu şekilde değil, yere tarayarak bu şekilde arıyorsunuz. Yere böyle sürterek böyle falan değil. Onlara dikkat edin. Böyle bu şekilde tarayarak gidiyorsunuz. Önce bütün metaller kısmında arıyorsunuz arkadaşlar. Bütün metaller demek metal buluyorsunuz. Sonra ayrıma geçip ayrımla test ediyorsunuz. Ayrım bölümünde kesinlikle aranmasını tavsiye etmiyoruz. 2D canlı grafik özelliğinde yer altındaki odaları, mahzenleri, boşlukları bulabilme özelliği var. Metalleri yine büyük başlıkla 1,5'la 2,5-3 metreye kadar bulabilme garantisi var. Ama onun dışında threshold dediğimiz sistem var. Ona tekrar bastığınızda tuşa iki defa buradan sayısal değere geçer. IP özelliğine. Sayısal değerde değerli değersiz direkt olarak sayısal değer ve ses tonlarında arama yapabiliyorsunuz. Bir de point özelliği yapıyorsunuz. Şimdi burada bir sinyal almıştık. Eğer tekrar o sinyali algılarsak bunları size uygulamalı göstereceğim. Ama ekran çok gözükmüyor. Artık görülebildiği kadar. Bak biz taşı az önce şuraya koyduk. Görüyor musun? Şurası diye tahminen. Büyük çerçeveyle taradığımız için cihaz bütün metaller modunda. Şurada. Burada sinyal var. Bakın. Şurası. Gel abi ekranı bir göster istersen şöyle sana zahmet. Bak şimdi tutacağım. Bak şu anda tam üzerinde görüyor musunuz şu şekilde? Görüyor musun? Sesle veriyor. Burası bütün metaller kısmı. Hemen kenara çekip bakın şu Dix bölümü var. Yeşil tuşumuz. Buna bastığınız zaman bakın ayrım moduna geçer. Enter'layıp dikkatli bir şekilde geçiyorum üzerinden. Bakın şu anda değerli bir sinyal verdi. Görüyor musunuz? Alan taramanın özelliğinin dışında bir de burası 2D canlı grafik özelliği. Şuradan basıyorum, bütün metallere dönüyorum. Bütün aramalarınızı burada yapın. Çok daha sağlıklı olur. Ayrımı test için kullanıyorsunuz. Sakın sakın unutmayın. Şu tuşa bastığınızda bakın Slow ve TRH yazar. Yani buradan diğer bir sisteme geçiyorsunuz. İşte burada farklı farklı özellikler var cihazın içinde. Yani bugün Via Gold A9 satın almaya kalktığınızda alan tarama, derin arama büyük başlık, standart başlık, orta başlık, işte boşlukları bulabilme özelliği, sayısal IP tarama özelliği, 2D canlı grafik tarama özelliği hepsi tek cihazda. Sayısal değer kısmına geçti. Yine tekrar deneyelim. Bakın şimdi tarama yapalım. Seslere de lütfen dikkat edin.
Bakın. Şimdi burada değerli ve değersiz vuruyor. Bakın. Bakın bu ses değerli. Bu ses değersiz. Ne demek şimdi? Burada karışık bir metal türü olma ihtimali çok yüksek. Şimdi ben bunu buldum. Bu bölümün şöyle bir özelliği daha var. Tek para aramalarında ağırlıklı kullanılıyor burası. Şuna basılıyken şu ortadaki tuşa, şuna bakın. Point özelliği var. Bakın görüyor musunuz? Odaklama. Bakın. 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 Yani yerimiz tam şurası. Şimdi bakacağız ona. Bir temizleyeceğiz, bakacağız. Şimdi tabii bunu test amaçlı yapıyoruz bu videoları. Bunu da söyleyelim size. Yani burada bir sinyal aldık. Yüzeyi temizleyerek tekrar bir daha bakacağız. Çünkü yüzeydeki sinyal değersiz ve değerli olarak verdi. Eğer daha derinlerden sinyal alırsak ona göre ruhsatlı kazımızı müracaat ederek ruhsatlı kazıyla buradaki çalışmamızı devam edeceğiz. Az daha abi şuraya doğru al. Bak şu kısmı. Orayı bir al aşağıya. Yavaş. Bir al abi. Şuraya doğru da vur. Az daha aşağıya doğru vur orayı. Oraya da bir vur. Bir daha bakacağım ben ona. Yüzeyi temizleyelim. Çok büyük parça değil zaten. Küçük bir parça var. Ama biz tabii ki bu zamana kadarki tecrübemize istinaden burada değerli ve değersiz karışım olduğunu ve yüzeye yakın olduğunu söylüyoruz. Ama bunu sizlerle paylaşmak adına da canlı aynı anda canlı olarak da yerinde uygulama yapıyoruz. Heh, bak onda.
Bunda.
Onun içinde. Şuraya.
Şurada.
Şuraya koy abi istersen. Şuraya.
Aha bu. Bu.
Ne çıktı?
Kazan grubu.
Parçayı gördünüz. Bu çıktı. Yani biri büyük ihtimalle içerisinde bakır karışımı da var biraz.
Var bakır karışımı.
Değerli değersiz karışımı ondan vermiştir.
Bakır karışımı.
Tabii bunu bir yıkarız onu.
Ha, evet.
Bizden cihaz alır ya da almaz. Amaç zaten senin dediğin gibi yaparsan abi çok işçilik yaparsın.
Yani evet.
Şimdi buradaki usul aslında biz temizleyip 40 santim bir daha cihazla baktığında ne oluyor?
Aynen arkadaşlar. Aynen yok. Bak çıkan bu.
Garanti oluyor.
Gerçekten. Bakır karışımı kazan kulpu bu.
Tüm çalışmaları sevgili arkadaşlar bakın böyle yapın. Yani yüzeyi temizleyin.
Aynen gerçekten böyle. Aynen.
Bu bir para da olabilir. Çünkü siz bir sinyal aldığınızda birçok kişi, bu işi tecrübeli bilmeyen kişiler maalesef hemen akıllarında böyle bir küp beliriyor. Kazma kazarken önüne küp gelmeyi bekliyorlar. Bu iş öyle değil.
Maalesef arkadaşlar.
Bak şimdi bu ebatta bir heykel de olabilirdi. Bakın zaten aşağı yukarı da benziyor.
Yani.
Bu şu kadarcık para da olabilir.
Aynen.
Bu bilezik de olabilir. Bir çömlek de olabilir. Kayanın içinde de olabilir. İşte bu tecrübeyle alakalı.
Sizden ricam YouTube kanallarımızda bu tür videoları biz mümkün olduğunca çoğaltmaya çalışıyoruz. Bunları sizlerle paylaşarak yani hata yapmanızı minimuma indirmeye çalışıyoruz. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz şu cihaz Türkiye'de ve dünyada üretilen en iyi ve en iyi fiyat özelliklerine sahip olan modellerden biridir. Hatalar olabilir. Mesela burada değerli değersiz verdi. Bunu da sizlerle paylaştık kazmadan önce.
Evet. Bu da bakır zaten, biraz bakır onun.
Şimdi burada da hata olabilir belki. Ama bak şu anda yaptığımız işlem tamamen %100 isabet oldu.
Evet.
Tabii bu tür videolarımız dediğimiz gibi YouTube kanallarımızda var. Özellikle azizdedektör.com. Çalışmanızı böyle yapın. Daha detaylı bilgi için ofisimizdeki müşteri temsiliyle iletişime geçin. Oradan size istediğiniz bütçenize uygun cihazın videolarını gönderirler. Onu hangisini istiyorsanız, isterseniz posta ödemeli alırken ödersiniz. İsterseniz gelirseniz ofise, ofiste uygulama testler yapılır. İsterseniz de arazide yine cihazın ayarı nasıl olur, nasıl kullanılır, gerekirse bir parçayı siz kendiniz toprağa gömer, uygulamada yaparsınız. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.